Yasin'in A yıl önceki yaşı B ise C yıl önceki yaşı nedir diye sormuş. Şimdiki yaşına X dersek A yıl önce X eksi A B'ymiş. C yıl öncekini bize soruyor. X buradan ne çıkar? A artı B. C yıl önce de A artı B eksi C çıkar. Esen M eksi 2 yaşındayken Eda N artı 3 yaşındadır. Eda N eksi 2 yaşındayken. Evet. N artı 3 iken N eksi 2'ye geldiğinde çıkartırsak bunu nedir? 5 yıl önce yani. M eksi 2'den 5 çıkaracağız. Eşittir M artı 1 yaşına geliyormuş. Buradan M eksi 7 oldu bu. Bu M artı 1 oldu. Yani bunun bunun arasındaki fark nedir? 8 yıl fark var değil mi bu arada? 8 yıl fark var. Seda ile annesinin bugünkü yaşları toplamı 5x ve Seda'nın yaşının annesinin yaş oranı 3y olduğuna göre Seda'nın yaşı aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Biz Seda'ya A, annesine B dersek A artı B 5x. Ya da şöyle diyelim. Düzeltelim burayı daha az bilinmeyen kullanmak için. Seda'ya X dersek annesi ya da Seda'ya A dersek annesi 5x eksi A. Seda'nın yaşının annesinin yaşı oranı 3y. Seda'nın yaşının annesinin yaşına oranı 3y olduğuna göre Seda'nın yaşını soruyor. Yani bize A'yı soruyor. Bu da ne yapıyor? Bakın buradan A 15 xy eksi 3ay eşittir a oldu. Bu a'yı karşıya attığımda 15xy a artı 3ay a parantezini alırsak 1 artı 3y. Bunu da karşıya attığım zaman a 15xy bölü 1 artı 3y olur. Yani Denizli. Murat 30 yaşındadır. Murat Reha'nın bugünkü yaşındayken Reha bugünkü yaşının yarısı kadar yaşlıydı. Buna göre Murat Reha'dan kaç yaş büyüktür? Evet. Murat 30 yaşında, Reha X. Murat Reha'nın yaşındayken yani x eksi 30 yıl önce Reha ne yapar? X eksi 30 yıl eklediğinde bugünkü yaşının yarısıymış. Yani x bölü 2'ymiş. Buradan 4x eksi 60 eşittir x. 3x eşittir 60. X buradan ne çıktı? 20. Demek ki Reha da 20 yaşında. Aradaki fark ne? 30 eksi 20 o da eşittir 10. Bir babanın yaşı 26, iki çocuğun yaşları toplamı 17'dir. Kaç yıl önce babanın yaşı çocukların yaşının toplamının 3 katıdır diye bize sormuş. X yıl önce dersek 26'dan x çıktığında iki çocuğun yaşları 17 iken toplamı x yıl önce 2x azaldı. Çocukların 3 katı olacakmış. 3'ten çarptık. 26 eksi x bura 51 eksi 6x yaptı. Bunu karşıya attığımda 5x. Bunu bu tarafa atarsak 25. X de buradan 5 olur. 5 yıl önce. Aşağıdaki isimleri A, B, C, D ve E olan 5 kişinin yaşları ile bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi şöyle A, B, C, D, E'yi yazalım. A ile D aynı yaşta. C, E'den 8 yaş büyüktür. Evet, şuna X dersek C, E'den 8 yaş büyük. X artı 8. D, B'den 3 yaş küçüktür. D, B'den 3 yaş küçüktür. A, C'den 5 yaş büyüktür. A o zaman X artı 13 olur. Aynen D aynı yaştaydı. X artı 13. D, B'den 3 yaş küçükse X artı 16 olur burada.
Buna göre hangisi? B, C'den 2 yaş büyüktür, küçüktür demiş. B, C'den 2 yaş küçük değil. Büyük 8 yaş. D, C'den 5 yaş küçüktür. D, C'den 5 yaş büyük, küçük değil. B, E'den 10 yaş büyüktür. B, E'den 16 yaş büyük. Bu da yanlış. A, E'den 13 yaş küçüktür. A, E'den 13 yaş büyük, küçük değil. A, B'den 3 yaş küçüktür. A, B'den 3 yaş küçük. Bu doğru. M yıl sonraki yaşı N artı 6 olan bir kişinin 4 yıl sonraki yaşı aşağıdakilerden hangisidir? O zaman M yıl sonraki yaşı N artı 6 ise M yıl önce nedir? N artı 6 eksi M'dir. Şu anki şimdiki yaşı bu. Buna 4 yıl sonraki yaşını eklemiş. Artı şöyle diyelim 4 yıl sonra N artı 6 eksi M artı 4 yani N eksi M artı 10 oldu. Denizli. Bir annenin şimdiki yaşı çocuğunun şimdiki yaşının 3 katından 8 fazladır. O zaman anneye ve çocuğa dersek x, bu da 3x artı 8. 4 yıl önce annenin yaşı 4 yıl önce ne olur? 3x artı 4. Çocuğun yaşının 7 katı yani x eksi 4'ün 7 katı oluyormuş. Burada ne yapar? 3x artı 4 eşittir 7x eksi 28 olur. Buradan 4x eşittir 32. X buradan 8. X 8 yani çocuğun şimdiki yaşını sormuştu bize. 8 buluruz.